Merhaba arkadaşlar. Ben King Titan. Uzun bir aradan sonra kaldığım yerden devam ediyoruz. Başlayalım. Bugün Bonnie'yi 1000 kupa yapmaya çalışacağız serimizde. Birinci bölüm. Haydi başlayalım. Karşıda ne var? Bas falan var Brock. Hallederiz. Sıkıntı yok. Hemen şunları alalım. Niye bıraktım olacaksa soracaksanız ya çok boş falan, ekonomisi falan can sıkıntısı oluyor. O yüzden bıraktım. Yani canım çok sıkkındı. Biraz kafa dinlemem lazımdı. Ben de insanım. O yüzden. Ama sıkıntı yok. Yani bundan sonra düzenli videolar gelecek. Yani eskiden kaldığım yerden devam edeceğiz. Daha düzenli, daha iyi videolar gelecek. Bana güvenebilirsiniz. Yani koltuğa indirirsek iyi olur. Zaten kostümü de var bunun. Güzel olur. 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Birinci bölümü. Ulan iki tane AFK mı olur lan başta? Böyle maç sikeyim ben. Bir de kasıyorum. Ya sabır. Neyse. Aldı herhalde bizimkiler. Bunları da aldık. İyi. Hoş, nice. Eklesin. Sıkıntı yok. Tekrar oyna diyelim.
Karşına var Tara, Penny. Penny mi? Penny'den çıkalım amına koyayım. Ne Penny'si? Piper falan var işte. Kasmasa daha güzel olacak ama işte ne yapalım. İnternet. Şimdi rahat keseriz adamları. Tekrar dönüşelim. Burada biri var sanırım. Yukarıda herhalde. 7 takım 3 kalmış. 3 takım. Bizim Paul ölecek herhalde. Ölme lan bir. Çat diye vurduk havaya. Tabi izin verirlerse. Of of. Kasmasa bile daha rahat olacak ama işte kasıyor. Bakalım karşıda Pen falan var. Daryl var, Spike. Hemen gidelim hızlıca. Zaten tek takım orada var. Oraya gitmemiz lazım. Tek. Yani kolay oluyor. Direkt yani ilk kupalarda olduğumuz için. Buradan çıkmak çıkalım. Tekliye girelim. O da rahat rahat kasarız.
Hadi bakalım kimler gelecek. Piper, Edgar, Daryl, Tick, Penny, Poco falan. Sıkıntı yok. Bunu da alalım. Gel lan gel. Senden korkan senin gibi olsun. Bunu da aldık. Şurada iki tane var. Alırım. Üsttekiler de alınmamışsa güzel olur. Direkt şöyle zıplayalım abicim. Yok, üsttekiler Penny'nin gazabına uğruyor. Yani 3 tane falan vardı. Oo, sen nesin amine ya? Hemen şuna gireyim. Artı bir yük, artı bir yüktür. Alıp çıkalım. AFK mı lan bu? Mal herhalde. Neyse. Mal amına koyayım ya. Öldü orada girecek. Atlayak şöyle üzerine. Rahat kestik adamı. Kaç dakika olmuş? 8 dakika iyi. Bakalım karşı ne var? Rico falan var. Max var. Sıkıntı yok. Kesin bu köşeden falan. Bu ne yapıyor amına? Hemen zıplayalım. Rahat rahat kesiyoruz. Gel gel. Ya sıkıntı yok. Proyuz kardeşim. Ortaya gidelim. O ne o? Pam. Okey. Biz et diye sütüye karışmayalım.
Şunları alalım kardeşim. Sana şuradan bir tane koyalım. Aman koyayım, gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan sen? Bam, bir tane koyacaksın. Ölmedi bak pezevenk. Bir tane daha var. Heh. Mal. Neyse devam. 6 seri oldu. Hemen gidelim. Bir var burada. Git, öldü zaten o. Şahmaran. Mal herhalde ya. Bot da olabilir yani. Güzel 3 tane. Alalım abicim. Çök çök. Çök Esma, çök çök. Hızla gidiyoruz. Bu tut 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 tut. Hop. Şöyle vurak. 200 kilo teyzeyi. Siktir lan. Sen de yürü. Sen kimsin amına koyayım? Bunu da aldık. Ya amına koyayım ben böyle işin ya. Ne işin var senin orada? Neyse. Bakalım karşıda ne var? Bull var. Nita, Piper. Gene Pam var. Teyzemiz. Teyzem. Gel buraya. Sana buradan bir koyarım. Teyze gebert gidersin. Ben kaçıyorum kardeş. Allah'a emanet olun. Yiyin birbirinize amına sizinle uğraşacağım ben. Orada kutu vardır gene 3 tane. Güzel, nice. Her zaman 3 tane olmuyor. Yani bence şöyle ortaya göre. Ortada az kutu varsa direkt üstlere yanlarda falan fazla kutu oluyor. Ona göre.
Al çık. Aşağıda da olabilir. Hemen gidelim. Zaten çok hızlı koşuyor oğlum buraya. Speedy Gonzales gibi. Bakalım orada var mı? Var. 2 tane. De maalesef bitti. Biz gidene kadar. Ne oldu? Birini yemiş ama. Neyse. Hızlıca devam edelim. Bir sonraki maç. Ne var? Gene Rico, Colt var gene. Hemen direkt şuradan gene şunu koy abi. Şimdi bakalım ortada şey kutu var mı? Az var gene. Bak. Gene bir tane falan var. Köşede gene en kötü ihtimal iki tane çıkabilir. Evet, dediğim gibi. En kötü ihtimal iki.